Merhaba arkadaşlar. Kadınlarımızın ve annelerimizin gününü kendimce kutlamak istedim. Kadına şiddetin bittiği günü en kısa sürede görmek arzusuyla. Allah'ım onları korusun, kollasın. Sevgili annelerim. Sevgili annelerim, kutlarım gününüzü, bizden eksik etmeyin o güzel sevginizi. Benim annem yok ki ne, annesiz yaşıyorum, yıllardır hasretini içimde taşıyorum. Ayrılık çok tez oldu. Doyamadım ki sana, bana olan hakkını helal et kurban ana. Birisi anne dese yanar yüreğim yanar. Uyanınca her sabah gözlerim anne arar. Keşke annem sağ olsa, çekmezdim hasretini, kaybedince anladım annemin kıymetini, öperdim ellerini, alırdım duasını, göstermesin Allah'ım anne bedduasını. Gittiğin uzun yoldan dönmeni bekliyorum. Senden kalan son resmi koynumda saklıyorum. Bir gün çıkıp gelecek, silecek gözyaşımı, omzuna yaslayıp okşayacak başımı. Bazen rüyama girip gülüyorsun yüzüme, ninniler söyleyerek yatırıyorsun dizine. Rüya da olsa güzel, seviyorsun ya beni, ne de çok özlemişim bir bilseniz annemi. Dualarım seninle. Ruhuna rahmet olsun, diliyorum Rabbimden, mekanın cennet olsun anne. Mekanın cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizin mekanları cennet olur inşallah. Değerlerinizin kıymetini ölmeden bilin. Benim gibi öldükten sonra ah vah etmenin hiçbir anlamı ve manası yok.